Merhaba arkadaşlar, ben Tarkan. Bugün sizlerle zeminden tavana kadar, daha doğrusu merdivenden tavana kadar olan railingler nasıl yapılır onları inceleyeceğiz. Genellikle iç mimari projelerde görüyoruz, çok çok güzel duruyorlar. Bizim yaptığımız normal korkuluklar 110 cm, 90 cm vesaire yüksekliklerde olan korkuluklar oluyor genelde merdivenlerin üzerinde. Ama sağımda ve solumda görmüş olduğunuz o örneklere benzer projeleri nasıl yaparız? Bu genelde Revit'te çok göreceğiniz şeyler değiller, özellikler değiller. Bunları nasıl yapacağımızı bu videomuzda sizlere sunacağım. Hadi hemen çalışmamıza başlayalım. Revit programımız karşımızda açık. Yeni bölümünden Metric Architectural Template diyorum. Project olarak OK'ye basıp Metric Architectural Template'ımı açıyorum. Örneğimize bakalım. Öncelikle örneğimizi görelim. Örneğimiz kenarımıza dursun. Bu örnekte gördüğünüz üzere bir tanesinde merdivenler direkt duvara çakılı. Diğerinde bildiğimiz monolitik merdiven. İlk olarak monolitik merdiven nasıl yapılacak onu göstereceğim. Sonrasında duvara çakılı sadece basamakların bulunmuş olduğu merdiven nasıl yapılır bunları göstereceğim sizlere. Ama hepsinden öncesinde bir sorumuz vardı önceki videolarımızdan. Tavana bir duvarı kaplayabiliyorduk. Daha doğrusu tavana kadar hizalayabiliyorduk. Attach top'tan. Attach base nasıl yapılır sorumuz vardı. Hemen bu videoda bunu da göstereceğim sizlere. Öncelikle bunu göstererek başlayalım. Bir zemin yaptım. Floor. Şöyle bir rectangle alalım. Escape'e bastım. Bunun genişliği 5 metreye, yüksekliği de 12 metre olsun. Şöyle ortaya getirelim. Benim zeminim olsun. Hatta bu zeminin bir kenarını arkadaşımızın sorusuna cevap verebilmek için keseceğim. Burasının uzunluğu 4 metre, genişliği de 2 metre olsun. 1,5 metre olsun. 150 santimetre yazalım. Bu birimleri arkadaşlar santimetre cinsinden yapabilmek için hemen bunu oluşturduktan sonra Trim Extend Corner'la, yani köşe oluşturma aracımla bu köşelerimi oluşturuyorum. Okey. Hemen ayarlarımızı yapalım. Manage, Project Unit, milimetreyi santimetreye çevirmem benim için yeterli olacaktır. Bunu arkadaşlar bütün videolarımda sizlerle paylaşacağım. Hemen buraya bir bölüm daha yapalım. Architecture, Floor. Standart bir floor kullanımı 150 milimetrelik. Hemen buraya getirdim ve şu bölgeye zeminimi oluşturdum. OK diyorum. Add split element'tan hemen şuraya bir split element ekleyeyim. Bunu bir rampaya çevireceğim. Bunu bir rampaya çevireceğim. Modify sub element'tan de şu bölümünü eksi 1 metre aşağıya gönderiyorum. Escape, hemen 3D'den bakınca bakın uç tarafı böyle aşağıda. Bu amorf bir cisim de olabilir, öyle düz de olabilir. Hiç fark etmez. Hemen tekrar level 1'e geldim. Bir duvar aldım. Generic 200 mm veya generic 300 mm. Gayet güzel. Şuradan başlıyorum. Yukarı doğru geleceğim. Ama bunun finish face exterior diyelim. Ben yukarı doğru geleceğim. Bakıyoruz yanlış yönde. Hemen space'e basıyoruz. İçeri doğru alıyoruz. Tıkladım. Boydan boya bir tane de duvarım oldu. 3D'de gördüğümüzde bakın arkadaşlar buraya kadar gelmiş vaziyette. Şimdi istiyorum ki ben bu duvar attach top base'den tavanda bir noktaya değil de zeminde buna hizalansın. O zaman attach wall bölümünü top yerine base'i seçiyorum. Ve bu arkadaşı seçiyorum. Bakın burası hop buraya kadar hizalandı. Base'e hizalamayı da bu şekilde yapabiliriz. Arkadaşımızın sorusuna da bu şekilde cevap vermiş oldum. Level 1'e geliyorum. Şimdi buraya merdivenimize devam edelim. Stairs bölüm stairs aldım. Buradan hemen monolithic stairs'ımı aldım. Canlı center olması pek bir anlam ifade etmeyecek. 150 santimetrelik bir merdiven alalım. Otomatik landing olsun. Şuradan buraya doğru getirelim. Hemen buna bir tane de landing yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Tam üst kata hizalanabilmesi için. Kendimiz çizeceğiz. Rectangle alacağız. Hop şuradan şuraya kadar landingimiz olsun. Boyunu girmiyorum şimdilik. Boyunu girmiyorum şimdilik ama şurasını 30 yapalım. Okey. Bu buna hizalı olacak. Şu merdivenin özellikleri level 1'den level 2'ye kadar basamak 17.38, genişliğini 30 santim yapalım. Uysun. Santim yapalım. Gayet güzel. Şimdi ne yapacağız? Bunu şu duvara dayayacağız. Tamam, buraya hizalanması yeterli. OK'ye bastım. Merdivenim burada oluştu. Ama merdiveni oluştururken tabii şöyle bir sıkıntı var. Bunun railing'inin belli başlı özellikleri vardı. Railing'inin belli başlı özellikleri vardı. Onu da hemen göstereyim.
Yeni bir stairs yapmaya kalktığımda railing bölümünde bu default railing kullanabilirsin, 110 mm railing kullanabilirsin. Hangisini kullandığın fark etmez. Ama bu tread'e hizalı olacak. Position bölümü tread bölümü olacak. Yani kenarında bunun bir stranger olabilir, yani bir taşıyıcı olabilir. Bu taşıyıcının üzerine değil, direkt benim basamağımın üzerine gelmesini istiyorum. OK'ye bastım. Bundan çıkalım artık. Bunu sadece göstermek için açmıştım. 3D'den bakalım. Tarafında, hatta 3 tarafında bulunan bir merdiven. Bunu edit path diyeceğim. Buradaki bölümünü sileceğim. Delete. Bir tane yukarı doğru çıkıyor. Basıyorum OK'ye. Diyor ki bunu yapamazsın. Continue sketching. Bunu siliyorum. Buraya ben kendim ekstra bir merdiven ekleyeceğim. Daha doğrusu ekstra bir bölüm ekleyeceğim. Buraya kadar getirdik. Hatta şu uçtakini de silelim. Bunu bir miktar geriye çekeceğim. Şu ikinci basamağa kadar. Bunun sebebini de birazdan anlayacaksınız. Okey. Railing'imize 110 mm railing aldım. Bu şekilde geldim. Hemen şu zemini copy, paste, align selected level ikinci kata kadar kopyalayalım. İkinci katımıza da çıksın. Çünkü amacımız zaten merdivenin burasından başlayıp bu tavana kadar gelen bir korkuluk yapmak. Hemen zeminimizi editliyoruz. Aynı kullandığım bu, şu ve son olarak da buradayız. Bu elemanla bu alana editleyeceğiz. Şu oluştur komutumuzu aldım. Şurasıyla şu köşe oluşturuyor. Bununla bu köşe oluşturuyor. Çünkü bu uç öteki tarafa kadar uzanıyor. Burasıyla değil. Escape. Extend corner. Şununla köşe oluşturuyor. Bununla. Hop, burada köşe oluşturabilecek bir şey yok. Köşe oluşturuyor diyelim. Diyelim. Ortalıkta boş duran arkadaşımıza. Bu buraya kadar açılacak. Yine köşe oluşturma şununla şu. Şöyle alırsak her şey okey galiba. Basıyorum okey'e. Burası oluştu. 3D'den bakıyorum. Evet. Bu vaziyette geldi. Buraya kadar geldi. İstediğim şey bunun buraya kadar gelmesi. Kenardan bakıyorum. Tam burası içinden geçiyor. Bu tam olarak istediğimiz şey. Örneklerimizde de bunları görüyorsunuz zaten. Şimdi bu korkuluğu bir edit diyelim. Korkuluğun üzerine tıkladım. 10 mm edit. Bunu arkadaşlar ne yapıyorduk? Çalıştığımız önemli projelerde 110 mm ise 110 mm, farklıysa farklı. Ben bunu duplicate ediyorum hemen. Diyorum ki tavana kadar ya da boydan boya korkuluk diyelim.
Boydan boya korkuluk. OK'ye bastım. Buraya geldi. Şimdi burada Rail Structure Continue, zaten hiçbir şeyimiz yok burada. Top rail'ım 10 mm'de. Okey. Bunu 50 mm'den duplicate edelim. Rectangle 20 mm çekelim. SQ diyelim square olarak göstermek için. Okey. Hemen şuradan da 20 mm square bölümünü seçelim. Okey. Okey. Bunun bir özelliğini ayarlayacağız. Edit Path diyeceğiz. Bu arkadaşı seçeceğiz. Burada slope by host. Yani host'a, yani merdivene göre yukarı doğru eğimlensin. Diyorum ki hayır, bu eğimlenmesin. Bu flat, düz olsun. Okey. Bakın dümdüz geldi. Bunu belli bir miktar yukarı doğru çıkartmam gerekiyor. Bunu aynı zamanda West'ten de görelim. Ne kadar çıkacağımızı görmek için. Hatta şunu da wireframe yapalım. Kenara çıkıyorum. Şuraya geldim. Üzerine geldim. Edit Type. Burada bir yükseklik var. İşin kolayı. Hemen bir ölçüm alırım. Buradan burasına kadar 83.70. Escape. Bunu seçtim. Edit Type. Yükseklik, top rail'ın yüksekliği eşittir. Artı 83.7. Enter. Apply. Bakın tam tepeye kadar geldi. Okey. Burada da tam tepeye kadar geldi. Ha, şurada çiftli bunlar. Bunların çiftli olmasını istemiyorsak sevgili arkadaşlar, Edit Type diyeceğiz bunları da. Blaster özelliğinden Edit diyeceğim Blaster'a da. Şu alttaki host bölümündeki şu blasterlarımı default değil de hatta none olarak seçeceğim. Blaster'ımı none olarak seçtim. None olarak seçtim. Apply. OK. Apply dediğimde bakın o baştakiler, ekstra olanlar gitti. Her bir basamakta ikişer adet korkuluğum oldu. Bunu şuraya kadar uzatsam belki buraya da gelecekti. Uzatalım. Tıkladım. Üzerine Edit Rail Path. Level 1'den bunu görelim. OK. Bu basamağı değil, ne bir sonraki basamağa kadar. Şuraya kadar uzatsam daha güzel sonuçlar alacağımızı iddia ettik. West'ten görürsek, evet bakın buraya kadar geliyor. Çok daha mantıklı. Edit Type bu neydi? 193.70. Okey, bunu buradan aldık. Ha, burada yukarı çıktı. Biraz daha uzattık. Biraz daha yukarı çıktı aynı ölçüde. Hemen bunu zoomluyorum.
Zoomluyorum. Ölçümü alıyorum. Buradan buraya kadar ne kadar? 8.7. Hemen bu arkadaşımızın ölçüsünü edit type'a geldim. Buradan başına bir eşittir koyuyorum. Eksi 8.7. Enter. OK. Tam zemine kadar gelmiş oldu. Şahane. Buraya kadar bir bakınca korkuluğumuz hazır. Öteki tarafa da düz bir korkuluk koymalım. Öteki tarafa ne koyalım sevgili arkadaşlar? Tutunacak mutlaka bir handrail'a ihtiyacımız var. Buraya tutunacak bir şey yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Gene railing'den yapacağız. Sketchpad, Place on Stair Ramp, Sketchpad. Level 1'e geldim. Öncelikle şuradan başlıyorum. Buraya kadar biraz geriden başladım. Sonra buraya kadar, sonra buraya kadar. 3 sekmede yaptım. Düz, eğimli, düz. Eğimi şuraya kadar getirdim. Burası neydi bizim? Landingimiz. Bunu 110 mm length değil, 90 mm pipe diyelim. OK. 3D'den baktığımızda bu burada. Pick new host bu. Bu düz bir railing olacak. Bunu editleyeceğim kendime göre, istediğim şeye göre ayarlayacağım. Bunu seçtim. Edit type dedim. Edit type dedikten sonra duplicate ettim. Duvara montajlı korkuluk diyelim. Duvara montajlı korkuluk. Okey. Burada top rail istemiyorum. Bunların hiçbirini istemiyorum. Blaster istemiyorum. Hiçbiri olmayacak sevgili arkadaşlar. Çünkü sadece bir handrail'ım olacak. Top rail değil, handrail olacak. Handrail'a geliyorum. Buradan bir pipe wall mount. Bunu bu şekilde seçtim. Bu circular olarak geldi. Fixed distance 120 mm, center merkezden hizalı ya da end'den hizalı, end veya start'tan hizalı. Okey. Duvara montaj bölümü olacak. Şuradan da left, right, left bölümümüz olacak. Duvar bunun solunda kalıyor. Sağına doğru gelmesi gerekecek. OK'ye basıyorum. Hop. Aa, pardon. Yanlış hesap. Edit. Duvar bunun Solunda kalıyor. Bu sağa bakıyor olacak. Apply. Evet, sağa bakan şekilde geldi. OK'ye bastım. Bakın buradan geldik. Hop. Yapacağımız bir handrail'ımız da bu şekilde hazır. Bu handrail'ın arkadaşlar profillerini, handrail'ın profillerini istediğiniz vaziyette yapabilirsiniz. İstediğiniz vaziyette yapabilirsiniz. İsterseniz BIM Object'ten alabilirsiniz. İsterseniz ise kendi içerisindeki profillerden alabilirsiniz. Kendi içindeki profillerden nasıl alacaksınız? Hemen onu da göstereyim ve konumuzu burada bitirelim. Insert bölümüne geliyorum. Load Autodesk Family bölümümüz var. Buna tıklıyorum. Burada Family bölümümüz açıldı. Şimdi buradan ilk önce bir US Metric, United States Metric ya da burada diğer seçeneklerden de seçebilirsiniz. US United States Metric'e geldim. Burada Profile bölümüne geliyorum. Profile bölümüne geliyorum. Profile bölümünden Railing bölümüne geliyorum. Railing bölümünde bakın Circular Handrail, dekoratif bir handrail, eliptik bir handrail veya dikdörtgen bir handrail. Dekoratif olan versiyonunu alayım. Load dedim. İçerisine yüklendi. Ne yapacağım şimdi? Bunu seçtim. Edit Type dedim. Sonra ne? Pipe Wall Mount. Buna geldim. Duplicate. Dekoratif olarak yazdım bunu. Artık neyse. Buna geldim. Çünkü buradan dekoratif handrail bölümünü seçtim. Profile olarak. Çünkü bu profil olarak yüklendi ve profil olarak seçildi. Bu metal circular, bu support apayrı bir dünya. Okey. Bunun profili az önceki seçtiğimiz profil olarak buraya yüklendi. Merdivenimizi bu şekilde istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ha, ne demiştik? Ne demiştik? Bu monolithic stairs'ta. Bir de duvara çakılı olan merdiven haline getirmek. Bu sefer nasıl yapacağız? Bu sefer nasıl yapacağız? Merdiven olarak bunu değil de edit type değil, pardon çok özür dilerim. Bunu assemble stairs haline getireceğim. Şöyle. Birazcık işler bozuldu. Hemen edit type diyeceğim. Duplicate. Duvara çakılı merdiven olarak duplicate ediyorum bunu. Şimdi stringer istemiyorum. Sağda ve solda. Landing, non-monolithic landing. Okay. Riser'lara geldim. 5 santim kalınlığında tread istiyorum. Yani treadlerim şunlar. Ama riser istemiyorum. Apply. Hop, bunlar da gitti. Treadlerim 5 santim kalınlığında. Bunu 7 santim falan yapabilirim. Biraz daha kalınlaştırabilirim. Ya da 10 santim yapabilirim.
Gerçi 10 santim de aşırı kalın. 7,5 iyidir. 5 çok güzel de 7,5 iyidir. Okey. Non-monolithic landing. Okey. Buraya kadar geldi. Simple zigzag. Left support, right support. Bunları istemiyoruz. Hiçbir şekilde supportum yok. Buralara bakıyorum. Nosing belki ayarlayabiliriz buna. Nosing 20 mm ve 2 santim çıkışlı bir nosing ayarlanabilir. Okey. Okey. Bakın. Az önce size bahsetmiş olduğum, ders göstermiş olduğum bu merdiven tipinde bu vaziyette yapabiliriz burada. Level 1'den Level 2'ye kadar. West'ten de görelim bunu. Level 1'den Level 2'ye kadar çıkıyor. Ahşap duvara çakılı merdivenlerim bu vaziyette yapıldı. 3D'sini bir de bunu shaded olarak görürsek şöyle getirelim karşımıza. Şuradan bir çıkıntı var yukarı doğru. O tipinden dolayı sonuncu basamağı silip aşağı doğru çekmemiz gerekecek sadece. Bir basamak fazla olarak görünüyordur büyük ihtimalle. 23 basamak olarak görünsün. Apply, bakın gitti, aşağı doğru düzeldi. Şuradaki basamak sayısına göre değişen bir durum o. Sevgili arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü size anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorularınız olursa çekinmeden sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, kanalıma destek olmak istiyorsanız ve bu videonun yararlı bulup arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsanız kanalıma abone olup bunu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.